Aa, hiç beklemediğim yerden mezat satışları çıktı. Burası ilk bakışta kafe olarak görünebilir ama içeri girdiğimde karşılaştığım manzara beni büyüledi. Çünkü Avrupa pirinç dökümler, muhteşem tabaklar, piyano, saatler, figürler, objeler, daha say say bitiremeyeceğim bir sürü şey vardı. Ve bu parçaların hepsinin akşam mezata çıkacağını öğrenince tamam dedim. Birinci Mahmut döneminden kalma tabaklar bile. Ve akşamına işte mezattayım. Abartmadan söylüyorum. Ortam on üzerinden on. Bir kere efsane parçalar görüyorsunuz ve pay vermek çok heyecanlı. Hem de nostaljiye tekrar şahit oluyorsunuz. Bu figürlerden biri bana hediye gelirken bir tanesi de videonun sonunda size saklı. Bir de böyle sürekli sevdirmek isteyen biri var. O zaman benim peyimi görmeye hazırız. Banker lambası aşkı olan biri varsa beni çok iyi anlayacak. Bunu görür görmez kaçırmak istemedim. Sonuncu peyi vererek de
Sen dedim hayırlı olsun Ece Hanım'a hayırlı olsun.
kendisi benimle eve geldi. Tam bir klasik ve nihayet sıra sizin için seçtiğim yeni yıl hediyesine geldi. Bu döküm fare şinanayı içinizden birine hediye etmek istiyorum. Yorum bırakmanız yeterli. Sizi seviyorum.